Çocuklar, biz Selenay'la bugün havuçlu tarçınlı kek yapmaya karar verdik. Küçük şef Selenay bugün ilk defa bir kek yapacak. Üstelik size de malzemelerimizin neler olduğunu tek tek sayacak. Say bakalım Selenay malzemelerimizi.
Civcivimiz, yumurtamız, kahvemiz, şekerimiz, mumumuz.
Evet, kahvemiz değil aslında. O yeni baharla tarçın olacaktı ama Selenay o kadar bilebildi. Şimdi ne yapalım? Karıştırmaya başlayalım mı Selenay?
Başlayalım.
Önce kabımızı alalım. Nereden başlarız mesela? Sen biraz kek yapmayı biliyor musun?
Biliyorum.
Ne koyarız şimdi içine o zaman? Bunun içine önce ne koyarız?
Buna.
Hayır. Bence önce bunu koyarız.
Ben koyayım, ben koyayım, bana ver.
Hadi gel sen koy. Birlikte koyalım. Evet. Aferin benim kızıma. Şimdi yumurtalarımızı döktük içine.
Şimdi bunu da
Şimdi hayır, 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 hayır. Şimdi şekerimizi dök bakalım içine. Dök benim kızıma.
bana ver.
Aferin benim kızıma. Küçük şef Selenay. Şekerimizi de döktü.
Şimdi bunu da.
Şimdi bunu da çırpacak Selenay. Hadi beraber.
Şimdi birlikte.
Hadi birlikte yapalım. 1, 2, 3. Dur biraz karıştıralım. Kenarlara taşmasın çok. Evet. Çok güzel çırpacak. Oo diyor değil mi? Oley.
Bunu da dökeyim mi?
Hayır, onun sırası geldiğinde dökeceğiz. Ama şimdi bunları köpük köpük oluncaya kadar karıştıracağız ya, tut bakalım.
Anne sen yapma, yapma, yapma. Burnuma geldi.
Burnuna mı geldi? İnanmıyorum ya. Tut tut, ucundan tut. Sen yapmazsan ben yapamam.
Şurada bunda. Şurada bunda.
Hayır, sıra onda değil. Şimdi biz bunu çırpalım önce. Çırpıp tekrar geri gelelim. Evet. Şimdi küçük şef Selenay'la beraber yumurtalarımızla şekerlerimizi güzelce çırptık değil mi Selenay?
Evet.
Evet, çırptık. Şimdi ne yapalım? Sıvı yağımızı ekleyelim yavaş yavaş içine.
Ya bana ver, bana, bana.
Hadi dikkatlice ekle Selenay. Aa, öyle değil, dur. Dur biraz yardımcı olayım ben sana.
Neresi?
Şöyle tut bak. Evet, böyle tut. Yavaş yavaş dök kızım. Aferin benim kızıma. Evet, süper süper bu çocuk, süper. Alkış. Onu da bu tarafa geçirelim. Şimdi birazcık daha böyle karıştıralım bununla.
Anne birlikte karıştıralım.
Hadi bir kerecik karıştır.
Anne bana ver, bana.
Hadi tut.
Ya anne.
Tamam, verdim sana.
Çok karıştırmamıza gerek yok Selenay. Tamam, hallettik şimdi bunu da. Çok güzel oldu. Sıvı yağımızı da koyduk. Şimdi bunu buraya koyalım. Önce unumuzu koymaya ne dersin Selena?
Ama ben kendim.
Al bakalım. Koy bakalım unumuzu önce. Kendisi koyacak benim kızım. Aa, hepsini birden boca etti.
Oo.
Şimdi bunu bütün malzemelerimizi koyalım artık.
<laughs> Ya bana ver, bana, bana.
Koy onu da. Evet. <laughs> Şimdi ben sana bunları yırtıp vereceğim. Sen bunları da tek tek koyacaksın, tamam mı?
Tamam.
Oley, anlaştık.
Bana bak bana.
Al şimdi bunun hepsini dök güzelce.
Ya bana bak.
Evet. Bütün hepsini dök, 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 dök. İçine dök ama sakın dışarı kaçırma.
Ya.
Tamam. Dur şimdi ben sana öbürünü vereceğim. Dur. Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah. Kalanlarını da dökelim. Kekimiz kabarsın. Tamam mı?
Tamam bye.
Şimdi ben sana bunu vereyim. Sen bunu güzelce dök. Heh, dök. Aferin benim kızıma. Allah'ım Allah'ım. Küçücük elleriyle ne kadar lezzetli bir kek yapıyor benim kızım. Tamam. Şimdi öbürünü vereceğim. Ama Selena ne yapacağız biliyor musun? Bu verdiğimin hepsini dökmeyeceğiz. Birazını dökeceğiz. Tamam mı? Hadi al. Birazcık dök bundan. Tamam. Azıcık dök. Aa, tamam yeter.
Evet.
O yetti. Şimdi, aa. Ne yapıyorsun bir de tadına bakıyorsun. İnanmıyorum. İnanmıyorum.
<laughs>
İnanmıyorum. Kekin tadına bakıyor resmen. Küçük şef. Şimdi küçük şef ne yapalım biliyor musun? Şunu da koyalım içerisine.
Ben koyayım.
Evet. Şimdi havuçlarımızı koyalım.
Ben koyayım. Ben.
Al koy. Koy koy koy. Aa, evet. Koy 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 koy. Dikkat et, koy koy. Ay inanmıyorum, döktük biraz. Tamam. Olsun. Hadi bakalım şimdi şu kaşığımızı alalım.
Ben koyacağım. Ben.
Şimdi yavaş yavaş karıştıralım. Ben sana yardım edeyim, dur. Birlikte tutup karıştıralım, tamam mı Selena?
Tamam.
Dur yavaş yavaş karıştıralım. Sen benim elimin üstünden tutmak ister misin?
Anne bana bak, bir şey de var.
Birlikte karıştıracağız.
Anne ama bana var biraz. Bana. Bana bana.
Al bakalım hadi karıştır.
Fark anne, ben kocaman lazım ya.
Evet benim kızım kocaman oldu. Ben hala ona yardım etmeye çalışıyorum ama o büyük bir şef aslında.
Ben büyük şefim. <laughs>
Anlat bakalım şimdi nasıl kek yaptın sen? Neler koydun içine? Şimdi yapmayı planlıyorsun.
Kek!
Nerede pişireceksin bunu?
Fırında.
Öyle mi?
Evet.
Evet, evet, evet. Karıştır, karıştır, karıştır Selenay.
Ben açayım, bana açtı desene.
Aşçı, özür dilerim, inanmıyorum. Aşçı Selenay, karıştır bakalım.
Hop. <laughs>
Bir taraftan da yiyor benim kızım, <laughs> döktüklerini topluyor. Bir taraftan da kek yapıyor. Hadi bakalım. Hadi şimdi bu kekimizi karıştıralım.
Oo, ben kastım anne ben. Bak canım, ben kocaman alıyorum anne.
Tamam, şimdi geri döneceğiz. Devam edeceğiz. Kekimizi fırından çıktıktan sonra arkadaşlarımıza kekimizin nasıl olduğunu da gösteririz. Tamam mı Selena? Şimdi sen arkadaşlarına hoşça kal de.
Hoşça kal.
Evet, biz şimdi kekimizi iyice karıştırdık. Şimdi Selena ile beraber kalıbın içine dökeceğiz. Getir bakalım Selena kalıbımızı. Getir, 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 dökelim. Döküyoruz. Kek kalıbımızı daha önceden yağlamıştık Selena'ya kolaylık olsun diye.
Anne tamam yeter. Diğerini de yapacağız.
Nasıl diğerini de yapacağız?
Hamurun diğerini.
Ha, elini sakın hamurumuzu elleme. Yiyeceklerin içine ellerimiz öyle sokulmaz çok.
Ama biraz sokayım.
İyi hadi biraz sok. Biraz sokacakmış Selena kekin içine elini.
Ve yiyorum.
Tamam. Şimdi artık biz kekimizi fırına koyacağız.
Anne şimdi diğerlerini de.
Hadi fırına koyalım, kekimiz pişince bir de bir dilim yeriz afiyetle. Tamam mı Selena? Evet çocuklar, şimdi Selena'nın keki fırından çıktı.
Ne?
Şimdi biz kekimizi bakalım şu kek fanusumuza ters çevirebilecek miyiz? Şöyle deneyelim mi Selena? Hadi yardım et bana, birlikte yapalım. Dur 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 dur. Bakalım. Aa, çıktı. Kekimiz kalıbımızdan çok güzel çıktı.
Bakın.
Şimdi bakalım Selena bir dilim kekimizden yesin. Beğenecek mi, size neler söyleyecek?
Anne bakalım bakalım.
Hadi tut bakalım Selena, birlikte keselim kekimizi. Oh, Selena'nın ilk keki. Evet. Tabağımıza alalım. Dumanı da üstünde. Hadi bakalım Selenay. Bak tadını beğenecek misin kekimizin? Evet. Çatala koymam da gerçekten harika oldu. Nasıl kekimiz Selenay?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Beğendim.
Peki buradan ne söylemek istiyorsun arkadaşlarına?
Kek.
Evet. Evet, Selenay'ın keki. Siz de çocuklar annenizle kek yapıp çok eğlenebilirsiniz. Biz Selena ile birlikte keki yaptık. Afiyetle de yiyoruz. Hoşçakalın çocuklar.